Konuşmadan anlaşmak diye bir şey var. Bir bakışla sarılmak mesela. Dokunmadan iyileştiren insanlar var. Ve onları bir kere bile bulmak bütün hayata değer aslında. Bazıları sessizce geçer hayatından ama yüreğinde iz bırakır öylece. Bazı sözler hiç söylenmez ama yıllarca çınlar içinde. Sen hala iyiysen tüm kırgınlıklara rağmen, içinde umut varsa yok sayılmış yıllara rağmen, sen zaten kazandın. Çünkü merhametle yürüyen biri hep sonunda kendi yolunu bulur. Çünkü merhametle yürüyen biri hep sonunda kendi doğru yolunu bulur. Yolunu bulur. Yolunu bulur.